Herkese merhaba. 3NTek'te bugün teknolojinin gücüyle hediyeleşmenin çevreye en duyarlı halini ve hediye verdiğimiz kişi de yerini bulma durumunu konuşacağız. Kaan AKSAY konuğumuz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk. Merhaba Ceyda.
Kaan 20 yılı aşkın profesyonel iş hayatının 10 yılını kurumsal, ardından da girişimcilik, eğitimcilik, mentorluk ve Listiyo kurucusu. Kaan, ne nasıl nereye sohbetimizde ilk bölümde Listiyo nedirle başlıyoruz. Nedir Listiyo?
Öncelikle davet için teşekkür ediyorum yayınınıza. Listiyo yurt dışında gift register ya da wish list dedikleri, işte bizim Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman da aslında bir istek listesi ya da hediye listesi dediğimiz bir uygulama. İstediğiniz mağazadan istediğiniz ürünleri listenize kolayca ekleyebildiğiniz, sonra da bu listenizi paylaşabildiğiniz, isterseniz bu listenizi hediye listesi olarak kullanırsanız eğer çevrenize size alınması için istediğiniz şeyleri aslında duyurabileceğiniz ya da işte kendi alışverişinizi yapmak için bir şekilde organize etmek için kullanabileceğiniz bir uygulama. Pinterest benzeri bir uygulama. Pinterest for Gifts ya da Pinterest for Wishes diyoruz. Yani bu aralar moda ya böyle bir şeyleri tanımlarken Uber for bilmem ne, işte Pinterest for işte bu şeklinde tanımlanıyor bazı şeyler.
<laughs> Evet.
Öyle bir uygulama. Türkiye'de şu an için benzer uygulaması birebir aynısı yok. Farklı şekillerde denenmiş. Ama onun dışında şu an için yaşayan ve bu özelliğe sahip olan tek uygulama Listiyo.
Şimdi hediye almak mı zor, hediye vermek mi zor dediğimizde hediye veren kişi için ne hediyeyi alacağını düşünmek çok zor. Bulmak doğru hediyeyi. Hediye alan kişi için de değiştirme gereği varsa bir emek, enerji, külfet, zorluk ve Listiyo'da sürdürülebilirlik açısından, çevre duyarlılığı açısından da çok aslında önemli bir problemi adresliyor. Büyük bir tasarruf sağlıyor. Sürdürülebilirlikle, çevre duyarlılığıyla Listiyo nasıl kesişiyor Kaan?
Ceyda, biz bu listeyi yapmaya başlamadan önce aslında bir anket yaptık çevremize. Bir 400 kişi katıldı bu anketimize. Ankette farklı şeyler sorarken bir de işte bu hediyeyle ilgili olan durumlarını sorduk. İşte kendilerine gelen hediyeyi değiştiriyorlar mı herhangi bir sebeple? İşte beden olsun, renk olsun, model olsun, zevk olsun bu noktada. %60'tan fazla kişi bir şekilde değiştirdiğini söyledi hediyeleri.
Aldığı hediyeyi değiştiriyor hediye alan %60.
Aldığı hediyeyi değiştiriyor. Tabii bu durumda ne çıkıyor ortaya? Aslında bir lojistik anlamda yeni bir süreç başlıyor. Siz bunu alıyorsunuz, aldığınız yere gidiyorsunuz.
Evet, evet. Paketler yırtılıyor, değil mi?
Tabii ki sonuçta bu ürün, şimdi artık günümüzde biliyorsun her şey çok bir şov üzerine kurulu. Yani hediye paketleri olsun, ürünün kendi ambalajları olsun. Ve siz bunu açtınız, baktınız, beğenmediniz, götürüyorsunuz. Mağaza bunu alıyor. Şimdi götürdünüz zaten, burada bir zaten yol gittiniz aynı şeyi. Sonra mağazaya götürdünüz, bunu verdiniz. Mağaza buna bakıyor, bir emek harcıyor. Ürün düzgün mü değil mi, bir sıkıntı var mı yok mu? Onu kontrol etmeye çalışıyor. Kontrol ettikten sonra sağlamsa eğer tekrar ambalaj yapılmasını geri gönderiyor. Ambalaj yapıldıktan sonra tekrar mağazaya geri gelecek, tekrar rafa girecek derken baktığınız zaman ciddi bir karbon ayak izi oluşturma konusunda süper bir iş başarıyoruz yani.
Evet. Teknoloji bunun neresinde? Teknoloji nasıl fayda sağlıyor Kaan? Bot teknolojileri kullanıyorsunuz sanırım ve 1700'den fazla mağazaya entegre oldu Listiyo.
Evet.
Entegrasyon, biriken büyük veri, bot teknolojisi tam olarak Listiyo'da nerede, nasıl kullanıldı?
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi normalde siz bu ürünlerle ilgili olarak kendiniz bir liste yapabilirsiniz. Bir Excel'e bütün bu ürünlerin linklerini kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Fotoğraflarını ekleyebilirsiniz. Fiyatlarını yazabilirsiniz. Sonra çevrenizde bu Excel listesini de paylaşabilirsiniz. Değil mi? Yani sonuçta bu da mümkün. Ya da mailin içerisine koyarsınız, yapıştırırsınız her şeyin linkini, görüntüsünü, şeyini. Bunu da paylaşabilirsiniz. Bu da mümkün aslında. Fakat Listiyo'nun yapmaya çalıştığı şey şu. Biz tek tıkla sizin alışveriş yapmak istediğiniz mağazadaki istediğiniz ürünü kendi listenize ekleyebilmenizi sağlıyoruz. Listiyo'nun aplikasyonunu şu an sadece Android'de, bir yakın zamanda iOS'ta da devreye girecek. Aplikasyonu telefonunuza kurduğunuzda diyelim ki bir şu an Türkiye'deki aktif olarak en çok alışveriş yapılan 1700 tane mağazayı biz tanımladık kendi içimize. O mağazaların bir tanesinde bir ürün beğendiniz ve listenize eklemek istiyorsunuz. Ürün sayfasına girdiğinizde siz hemen oradan bir şekilde tıklayarak tek tıkla aslında ürünü kendi listenize otomatik olarak ekleyebiliyorsunuz. Ve listenize geçerken ürünün fotoğrafı, linki, fiyatı, açıklaması ne varsa hepsi alınıp listenize ekleniyor. Bu bir ciddi bir kolaylık. Sonrasında da Pinterest'teki panolar gibi listeleriniz oluştuğunda bu listelerinizi siz çok rahat bir şekilde paylaşabiliyorsunuz ve kişiler de, karşıdaki size hediye vermek isteyen kişiler de buradaki linklere tıklayıp ürünün kartına tıkladıklarında ilgili mağazaya gidiyorlar. Siz hangi mağazadan eklediyseniz o mağazaya gidiyor. O giderken de sizin adres bilginizi de biz aslında ekranda gösteriyoruz. Bu adrese göndereceksin hediye diye. İsterse size o adrese yazıp oraya gönderiyor ya da kendi adresine isteyip size elden teslim ediyor hediyesini ve sonrasında da aldım diye işaretleyerek hediyenin alındığını da gösteriyor. Böylece mükerrer alınmayı da engelliyoruz.
Entegrasyon, teknolojinin entegrasyon gücü. 45 milyondan fazla kişi online alışveriş yapıyor. E-ticaret pazarı Türkiye'de büyüdükçe büyüyor ve tüm dünyada tabii ki.
Ve tüketim alışkanlıklarımız evrildi, evrilmeye devam ediyor. Listiyo ile de hediyeleşme alışkanlıklarımız evrilecek mi? Hani hediye alacak olan için bana bu hediyeyi alın demek bazen zor olur mu? Siz bu pazarı, Türkiye'deki, ülkemizdeki hediyeleşme pazarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl adreslemeyi düşünüyorsunuz bu pazarı?
Dediğim gibi Türkiye'de 45 milyondan fazla kişinin online alışveriş yaptığı belirlenmiş. Sonuçta cüzi, yani mütevazi bir kişi başı, bu da bir araştırma sonucu belirlenmiş, 20 dolarlık bir alışveriş yapılsa, bir kez hediye alsa, çok mütevazi bir tahminle Türkiye'deki hediye pazarı 1 milyar dolara geçiyor.
1 milyar doları geçen hediye pazarı.
Çok büyük bir rakam geçiyor. Fakat şöyle bir şey var, ilginç bir şey var Ceyda. Türkiye'de hediye ile ilgili istatistik yok. Çünkü hangi alışverişin hediye olarak yapıldığı belirlenmiyor, bilinmiyor kolay kolay. O yüzden de ortada çok büyük bir pazar var. Çok da önemli bir pazar var. Fakat bu pazarın datası yok. Bizim amacımız zaten bir şekilde bu datayı da ulaşmak ve bu datayı elde etmek. Bu datayı sağlayabilirsek de eğer biz aslında perakende sektörü içinde ciddi bir insight oluşturan bir kurum haline gelmek ve bir big data işleyicisi olmak. Ve günün sonunda bu kadar datayı biriktirdiğimiz noktada da aslında kendi oluşturacağımız yapay zeka modülleriyle kişilerin hediye isteklerine ya da ihtiyaçlarına ya da sevebileceği diğer şeylerle ilgili çok ciddi öneri motorları da ortaya çıkartıyor olacağız. Bu noktada da gene hem tüketiciler tarafında hem de perakende sektörü tarafında fayda sağlayacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle ve bir yıl içerisinde 5000'in üzerinde kullanıcınız oldu sanırım, değil mi? Bir yıl, yaklaşık bir yıl oldu.
Hem de organik, bir reklam masrafı yapmadan.
10.000'in üzerinde üye, 1000'in üzerinde satın alma gerçekleşmiş platformdan. Dinleyicilerimize açıklama bölümünde Listiyo'yu indirebilecekleri linkleri de paylaşacağımızı burada duyuralım.
Çok sevinirim, çok sevinirim tabii ki.
Açıklama bölümünden Listiyo'yu hemen indirip denemeye başlayabilirler. Nereye bölümünde de yurt dışı açılımları, ülkemizde ya da yurt dışı pazarlarında Listiyo nasıl büyüyecek? Yatırımcı görüşmeleri de başladı sanırım.
Evet. Şöyle bir konu var. Bu konu çok evrensel bir konu, hediye. Bu yüzden aslında yapacağımız girişimin yurt dışı pazarlara yayılması konusunda hiçbir engel yok. Sadece dilimizi bu noktada ayarladığımız sonuç süreçte. Bir de ilgili girmek istediğimiz pazarlardaki perakende sektörüyle işbirliği yaptığımız noktada aslında faaliyet gösteremeyeceğimiz ülke yok gibi bir şey bu noktada. Sonuçta dünyada şu an istek listesi platformları Kuzey Amerika kıtasında, işte İngiltere'de, Avrupa'da, Hindistan'da ve Avustralya'da çok yaygın kullanılan platformlar. O yüzden çok rahat bir şekilde yayılabileceğimizi düşünüyoruz. Fakat zaten çok ilginç bir şekilde bizim platformumuzu Azerbaycan tarafından çok ciddi kullanım geldi. Yani Türk orana bakarsak eğer şu an için 5000 tane kullanıcıdan 1000'e yakın Azeri kullanıcımız var, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Çünkü Türkçe olduğu için platform, onlar bizim Türkçemizi anlıyor. Biz onlarınkini her zaman anlayamayabiliyoruz ama onlar rahatça kullanabiliyorlar.
<laughs>
Bu noktada belki de ilk açılımımızı Türkiye Cumhuriyetler şeklinde yapmak. Fakat sonrasında da kültürel olarak benzeştiğimiz Orta Doğu pazarına doğru da bir kayma düşüncemiz var. Bunun için zaten yatırım süreçlerimiz tamamlandıktan sonra yapacağımız geliştirmeler ve ekibin büyütülmesiyle beraber bu pazarlara doğru da açılmayı planlıyoruz.
Hediyeleşmede Listiyo kullananlar karbon ayak izini azaltacak diyebilir miyiz Kaan?
Kesinlikle sadece hediye için değil aslında bu arada, onu da söyleyelim. Sonuçta liste yaptığınız zaman bu listeyi siz kendiniz için alışveriş listesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Türkiye'de şu an 35 bin tane e-ticaret sitesi var aslında faaliyet gösteren. Ve insanlar artık o kadar çok online mağaza arasında alışveriş yaparken hangi ürünü hangi mağazada beğendiğini, nerede sepete eklediğini ya da favori eklediğini zaten karıştırıyor. Listiyo ile yapmaya çalıştığımız faydanın bir tanesi de bu. İnsanların birçok mağazada yaptığı alışverişteki isteklerini tek bir listeye toplamaları, sonra alışveriş yapacakları zaman tekrar bu listeden tıklayarak ilgili mağazaya gidip rahatça alışveriş yapmalarını sağlamak istiyoruz. Yani bir çeşit favoriler listesi gibi bir şey oluşturmak istiyoruz. Burada da psikolojik bir etki sağlıyoruz. Biliyorsunuz insanların bu son süreçte bir FOMO'dan dolayı hızlı bir şekilde alıp satın alma sonrasında pişman olma durumları var. Fakat listeyi kullandıklarında insanlar bir listeye attıklarında aradan bir süreç geçiyor, bir tampon zaman. Bu tampon zaman içerisinde onu gerçekten isteyip istemediklerini de zaten anlayacakları için doğru alışveriş yaparak hem zamandan hem de paradan tasarruf ederek doğru alışverişle daha efektif sonuçlara ulaşacağını düşünüyoruz. Böyle bir faydamız da olacağına inanıyorum. Günün sonunda sadece hediye pazarı için değil, tüm online alışveriş pazarına etki edecek, uzun vadede fayda sağlayacak bir platform olarak görev almak istiyoruz.
Yaz dönemi, düğün dönemi, düğün listeleri başladı. Listiyo ile nasıl liste oluşturacağınızla ilgili açıklama bölümünde linklere yer verdik. Dinleyicilerimiz için Kaan, özel bir hak da sunuyoruz değil mi? Linkten indirecek olan dinleyicilerimiz.
Evet, evet. Açıklama bölümündeki linkten Listiyo'ya kayıt olan, sonrasında da bunu indirip kullanacak olan ICT Media, Türkiye Bilişim Derneği ve 3NTek dinleyiciler için de spesiyalist üyeliğimize hediye etmek istiyoruz. Spesiyalist üyelik sınırsız kullanım. İstediğiniz kadar liste oluşturup istediğiniz kadar istek ekleyebilirsiniz ve yeni gelecek olan özelliklerimizden de sınırsız şekilde faydalanma imkanı sağlıyor olacağız sizlere.
Yayınımıza katıldığın için çok teşekkürler Kaan.
Ben çok teşekkür ederim. Çok iyi yayınlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.